Kanalıma ve videoma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla. Bu arada size demiştim ya ben kesin hastalanacağım diye hastalandım. Boğazlarım falan çok kötüydü. Nişandan kaç gün geçti? Dört gün mü? Öyle bir şey geçti. Nişandan çıkar çıkmaz ben direkt o videoyu editledim ve size yayınladım. Şimdi ojelerimizi falan çıkaracağız. O günden kalan ojelerimizi çıkartacağız. Ve sonrasında şöyle oturayım bir. Sizi de bir yere sabitleyeyim, öyle konuşayım. Şimdi herhangi bir aseton. Bunu bayağı önce almıştık. Çilekliymiş. Çilek kokuyor falan. Bakayım. Şey gibi, şurup gibi kokuyor. Böyle bir marka. Ben burada <laughs> siz görmeyeceksiniz çok fazla. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ben hangi ojeleri karıştırdığımı söylememiştim ama Flormar'ın ojelerini karıştırmıştım. Flormar'ın bordo ojesiyle bu altın sarısı ojesini. Şimdi Flormar'ın bu bebek mavisiyle karıştırmak istiyorum. Bakalım nasıl bir renk çıkacak. Tabii ilk bir ojelerimi çıkartayım. Banyoma gireyim, çıkayım. Şimdi duştan çıktım. Arka çok dağınık. <gasps> Gördünüz mü? Çok kriz geçirdim şu an. Sizi öyle yukarı koymak istiyorum ama arkam çok dağınık abi. Şimdi siz demişsiniz ki tavanı çekiyorsun. Başka koyacak kamera açısı yok. Ne yapmalıyım bilmiyorum. Geride durmalıyım herhalde. Burada durunca tavanı çekmiş olmuyorum. Gayet de ben de. <laughs> Neyse. Şimdi yüzümden önce saçımı taramakla başlayacağım. Örsem yine. Yine açılışı örgüyle yapıyoruz. Ah, saçım çok acıdı. Bu sefer örmeyeyim kız. Bayağıdır örüyorum. Hep aynı model. Ay saçım çok karışmış. Bunu biraz heh. Düz mü yapsam?
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Bayağıdır düz yapmıyorum. Bir kurutup düz mü yapsak? Ya da şöyle yapalım, kurumasını bekleyelim. Eğer hiçbir şey sürmeden kuruduğunda dalgası hoşuma giderse şey yapacağız. Bırakacağız öyle. Hafif köpükleriz, bırakırız. Ama eğer dalgası hoşuma gitmezse düzleştirelim. Şimdi Aa. Şimdi şöyle Sadece makyajım kalan kısımları. Maskaram kalmamış da şuralarda şey kalmış. Bu arada donum çok çingene donu gibi. Hazır mısın? Göstermeli miyim bu donu? Görmeli misiniz? Ne kadar geri gitmem gerekiyor?
Ne kadar komik.
Çingene pembesi. Bu arada arkadaşlar ben kamerada çok beyaz duruyorum ama ben esmerim. Şimdi kamera açımızda işleyin. Benim biraz sesim götümden çıkıyor. Şimdi kırmam inşallah. Ne açılmıyor bir tek. Şimdi küçük bir deneme yapıyorum. Dişim acıdı. Şöyle. Şimdi bununla karıştıracağım. Hiç karıştırma fırçası değil ama neyse. Garip bir renk. Gri sim. Bak simi göremiyorsun asla. Şu an çok gri duruyor ama simli bir renk aslında. Etrafında biraz kalıntılar falan var. Ama bence güzel oldu. <laughs> Uykun ne getirir? Yemek yemek. <laughs> Yemek yemek ağırlık çöktürür ve uyku getirir arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Bugün saat kaçta uyandım biliyor musunuz? Size şöyle koyayım mı koymayayım ya da dur. Dokuz buçuk gibi uyandım. Hatta dokuz buçuktan önce uyandım da. Yani dokuz buçuktan önce de beş dakika on dakika. <laughs> Çok önce uyanmışım. Saçım böyle oldu. Bakın. Yani dalgası güzel bir tık. Önden biraz çirkin duruyor. Kahküllerimi düzleştireceğim ya. Her türlü. Kahküllerimi düzleştirdiğimde bu saçımla uyumlu olursa böyle kalsın. Uyumlu olmazsa saçımı düzleştireceğiz.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Böyle bayağı özlemiş şurada durmayı, bakın. Burada görmüyorsunuz. Burada böyle sandalyeye koyuyorum. Aynanın önünde duruyor. Bayağıdır da ben sandalyeye koymuyorum. Sandalyeyi hep böyle ders çalışmak için <laughs> cevap veriyor. Sandalyeyi ders çalışmak için bilgisayara koyuyordum. Nasıl hoşuna gitti? Özlemiş misin anneciğim? Yoyo? Özledin mi? Tüylerini kabartıyor şu an, cevap veremez.
Şimdi direkt elimi yüzümü yıkayayım bir. Bak hiçbir şey yapmadım. Direkt yataktan kalktım geldim yanınıza. <laughs> Elimi yüzümü yıkayayım, bir dişlerimi falan fırçalayayım geleyim, olur mu? Geri geldim. Şimdi sizin tavan dediğiniz açıyı tekrar koymam gerekiyor. Başka açı yok arkadaşlar. Aşağıya çekecek şekilde ayarlamaya çalıştım. Ya şu an tavanı çekmiyor ya. Tavan burası değil, tavan tam şurası. Bak. Elim buraya kadar gittiğine göre demek ki orası tavan değil. Arkaya doğru gittikçe tavana doğru gidiyor. Yani ön tarafta tavan değil bu taraf. Çok taktım bu konuya. Şimdi annem aradı. Üstümü giyindim bu arada. Annem aradı. Onunla konuştum. Emily iki yüz üç sürdüm. Bir de ablamın durumu yağlarından simli olanı sürüyorum. Saçımın buralarını da yaptım bu arada. <laughs> Çok mutluyum yaptığım için. Şimdi şöyle, şöyle bir mavi kot pantolon. Üstüne bu. Biraz kollarımda. Arkadaşlar bak. Benim belim ince. Okey. Yani kamerada biraz kalın görünüyor olabilir ama yani normalde vücuduma göre çok ince. Basenlerim çok geniş ve üst kısmında buradan rahatsız olmasam da kollarım çok büyük. Yani büyük değil, yağlı. Kollarım çok yağlı. Bir de bacaklarım çok büyük. Yani büyük değil, geniş. Büyük olsa uzun falan olur yani, öyle bir şeylik. Yani bacaklarım biraz kas ve yağ dolu. Kollarım ise genel olarak yağ dolu. Kas yok kolumda doğru düzgün. Yani güçlü değilim kol açısından. Ama bacak açısından çok güçlüyüm. Mesela kendimi yere çok iyi sabitleyebiliyorum. Ki zaten zayıflasam da yine benim kemiklerim çok iri olduğu için kemik kalacak. Çok büyük bir zayıflama yok bende. Ama en azından kollarım ve bacaklarımın zayıflamasını istiyorum. Ben çok büyük bir değişim istemiyorum mesela. Bunun için de diyetten çok spor yapmam lazım. Ama evde spor yapınca da ben pes ediyorum anlık. O yüzden büyük ihtimal para verirsem hani yapmak zorundayım gibisinden. Belimi de yine ince ama bir tık daha neden ince olmasın gibisinden düşünüyorum.
<clears throat> Şu an kendim hakkında biraz size bilgi verdim. <laughs> Şimdi İlknur'la Martançika yapacağız. Martançika mı? Mert Martançika olması lazım. Mertançika mı? Martançika mı? Yoksa full yanlış mı söylüyorum? Ama Mart ayının Martançika olması lazım. Martençika olabilir. Neyse işte ondan yapacağız. Arıyorum, açmıyor, kesin uyuyor. Yine. Ve yine uyuyor. Onu soracağım hani ipiniz var mı falan gibisinden. Ona göre kırmızı ve beyaz ip götüreceğim. Sonra Martançika yapacağız işte. Bir tane kalmış. Şimdi İlknur'gile geldim. İlknur Hayday oynuyor. <laughs> Hayday oynuyorduk. Sonra dedim ki aa benim vlogum vardı. Dışarıda çekmeyi unuttum yani. En son BİM'de gördünüz beni. Tırnağım da kırıldı gördüğünüz gibi. Şimdi oturuyoruz. Yaptığını görebilir miyiz? Hayday'ını çekeceğim. Bize Hayday'ını tanıtır mısın? <laughs>
<laughs> Nilsu yardım etti bana.
Gönder bana mesajları. Sessiz sessiz.
Bakın teknem var.
Benim yok.
Sonra sobam var. Böyle.
Ben daha yirmi sekizinci yirmi yedinci seviyedeyim herhalde. İlknur da otuz sekizinci seviyede. otuz sekiz mi oldu sen?
Hı hı. Az önce atladığım seviye. Ağla.
Bu kadar. Yine çekerim.
Ağla.
Ay, ağla diyor bana arkadaşlar.
Kulağım çok kötü ya.
Niye?
Acıyor.
Ben sana fizyolojik su vermemiş miydim?
Nerede?
Döksene.
Yok.
<laughs> Kanka. <laughs> Yo, dökmeyeceğim. <laughs> Benimki de isteyin. Bak. Rahat rahat hareket ettirebiliyorum. Bastırabiliyorum falan.
Y K S'ye girerken çıkarmamız gerekiyor. Ben bunu nasıl çıkaracağım?
Evet, ben çıkardım taktım geri M S O'ya girerken. Fizyolojik suyu kullan.
Şimdi Cassandra izliyoruz. Ortamımız çok kaliteli. Çay, cips, jelibon. <laughs>
Kanka ev halindeyim, çekme.
Evet, en doğal halimizi çekmemiz lazım zaten. Benim ev halimi çekiyorum mesela.
Paylaşmıyorum.
<laughs> Paylaşmayacaksın. Ban mı atarsın?
Telif atarım.
<laughs> Sadece yüzünü çeksem olmaz mı?
Hı hı.
Kabul etmiyor. Ortam Cassandra izliyoruz bu arada. TikTok'ta görüp duruyordum. Herkes videosunu çekiyordu. Bir dakika, çekemiyorum şu an. Nasıl çekeceğim? Böyle çekeyim. Edit yapan Nilsu'dan selam arkadaşlar. Cassandra'yı izledim ben. Yani izledik daha doğrusu. Hepsini bitirdik birlikte. Bence korkunç değildi, üzücüydü. Çünkü Cassandra'nın yaşadıkları falan çok duygusallaştım ben yani. Arkadaşlar neyi korkunç bunun? <laughs> Neyi korkunç hani? Neyse. Devam ki. Evet arkadaşlar, eve geldim. Pilav, tavuk yedim, onu çekmedim. Unuttum. Eve geldim. Yorulmuştum biraz. Hem üstümü değiştirdim, saçımı topladım. Şimdi kardeşimle birlikte. Kardeşimle birlikte. <laughs> Film izliyoruz. Öyle. Şimdi kardeşlerimle birlikte Moana iki izleyeceğiz. O yüzden mısır patlatıyoruz. Tabii ben patlatıyorum. Şimdi balığın şeyini temizliyorum. Fanusunu çok kötü kokuyor.
Ugh.
Yok koku. Yok kokuyor, anlatamam.
Brother, ugh.
İğrenç kokuyor yani.
What's that?
Şimdi
What's that, brother?
arkadaşlar ben dün kapanışı yapmayı unutmuşum. <laughs> Unuttum gitti vallahi. Dün ne yaptım? En son balığın şeyini temizledim ya. Fanusunu. Sonra bir şey yapmadım. Annem ve kardeşim hepimiz oturduk, bir şeyler yaptık, sohbet ettik, oyun oynadım falan telefonda. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarıma da destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki daha güzel içeriklerde, daha güzel vloglarda görüşmek üzere. Bay bay.